Başkanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Kısaca sizi tanıyarak başlayalım.
Tabii ki. E, ismim Doğan Türker. bin dokuz yüz yetmiş Tokat doğumluyum. doksan yılından bu tarafa İzmir'de ikamet etmekteyim. Evliyim. İki çocuk babasıyım. E, bin dokuz yüz doksan üçten bu tarafa da özel bir şirkette projeler sorumlusu olarak çalışmaktayım. İşte iki bin on beşten sonra da e, mağduriyetimizin farkına vardık. E, bu yola baş koyduk. E Y T'lilerin bir sorunu var dedik, bizlerin bir sorunu var dedik ve iki bin on dokuzda da İzmir Derneğimizi kurarak e, toplumsal bir yara olan E Y T mücadelesine var olmaya çalışıyoruz.
Peki dernek olarak ne gibi çalışmalar, ne gibi projeler yapıyorsunuz?
Şimdi şöyle, e, bu dernekler iki bin on beş yılında İstanbul'da kurulan bir dernekle başladı. İşte bu mağduriyetin başlangıcı aslında daha önce platform olarak İzmir'de başlatılan bir akındı bu. Daha sonra dernekleşmeye gidildi ve İstanbul'da iki bin on beş yılında bir dernek kuruldu. İnsanlar mağduriyetinin farkına varınca kitle bayağı bir büyüdü, milyonlara ulaştı. Bizler de dedik ki bu tek dernekle olacak iş değil. Hani bunun madem mağduriyetimizi arayacaksak herkese dokunmamız lazım. Sesimizi her yerde duyurmamız lazım. Bu amaçla da tüm illerde dernek kurma çalışmalarına başladık. iki bin on dokuz Temmuz ayında da İzmir'de derneğimizi kurduk. Ve çalışmalarımıza start verdik. Her ilçede hemen hemen her hafta bir iki ilçede standlar açmaya başladık. İşte mağduriyetimizi anlatacak şekilde broşürler dağıtmaya başladık. İnsanlara ulaşmaya başladık. Sosyal medya ağlarımızı kurduk. Buradan e, mağdur insanların bilinçlenmesini sağladık. İzmir'de otuz ilçede ilçe temsilcilerimizi oluşturduk. İşte şurada da gördüğünüz gibi her ilçemizin e, temsilcileri var. Bazı ilçelerde iki tane, bazı ilçelerde beş tane, altı tane. Ee, ki bizim daha çok örgütlenmeye ihtiyacımız olduğu için hani sadece İzmir merkezden bunu e, yapma şansımız yok. Dedik ki ne yapalım? Sorumlular atayarak e, daha çok insanlara ulaşma kabiliyetimizi geliştirelim. Bu yüzden de ilçe temsilcilerini oluşturduk. Çalışmalarımız o yönde devam ediyor. Biz hatta ilerleyen dönemlerde mahalle sorumlularına kadar ineceğiz. Hakikaten ya mağduruz ve mağduriyetimizi de almamız gerekiyor. Bu da örgütlenmeden geçiyor.
Örgütlenmenin yolu da e, insanlara ulaşmadan geçiyor. Onlara mağduriyetlerinizi anlatmadan geçiyor. Bu bağlamda da ilçe sorumlularımızı oluşturarak her ilçedeki temsilcilerimiz, işte birisi e, atıyorum Çiğil'den aradı veya e, Çeşme'den aradı. Oranın sorumlusunun telefonunu vererek ona ulaşmasını, işte onda e, destek almasını, eğer o sorunu çözemiyorsa bize gelmesini ki böylelikle köprü vazifesi kursun, ulaşmamız daha kolay olsun diye bunu gerçekleştirdik. Ama gelinen süreçte işte dünyanın da yaşadığı bir pandemi sürecinden dolayı Mart iki bin yirmiden sonra da çok aslında bir faaliyette bulunamadık. Buna rağmen yine biz boş durmadık tabii ki. Pandemi sürecinde üyelerimize ulaştık. sekiz yüz tane üyeyi tek tek arayarak hallarını hatırlarını sorduk. İhtiyaçları var mı yok mudur? Bunları öğrendik. Bunun yanında yaklaşık kırk aileye yakın e, üyemize maddi manevi desteklerde bulunduk zor durumda olan. Çünkü pandemi süreci hakikaten e, bizim E Y T'leri daha çok etkiledi. E, şöyle ki işveren yaşlısın diye iş almıyor. Devlet de ihtiyarsız gençsin diye emekli etmiyor. Bu insanlar ne yapıyordu? İşte gündelik çalışmalar yapıyorlardı. Boyaya giden vardı, kahvelerde çalışan vardı, ne bileyim işte gündelik yemeğiyle hayatlarını idame eden arkadaşlarımız vardı. Pandemi sürecinde her taraf kapandığı için bu insanlar da işsiz kaldı. Evlerine ekmek götüremez durumda oldular. Bu tür üyelerimize ulaşıp işte bunların sorunlarına bir merhem olmaya çalıştık. Az da olsa tabii ki derneğiz. Sonuçta çok fazla da gücümüz yok. Pandemi sürecinde bu şekilde yardımlarımızı yaparken yine e, ulaşabildiğimiz insanların veya bize ulaşan insanların üye kayıtlarını yaptık. E, kahvaltı organizasyonlarımız oldu. Ufak tefek olsa da işte basınla tanışmamız oldu. Yani faaliyetlerimizden kesinlikle biz geri adım atmadık ama sadece yavaşladık. Diyeceksiniz ki ne alaka? E Y T'de gençlik kolları. Yani ne alaka? Bugün yirmi yaş, on sekiz yaş üstü ve otuz yaş altı yaklaşık yirmi tane gencimiz şu anda hazır. Gençlik kollarımızı kuruyoruz inşallah. Bu faaliyetimizi de gerçekleştirince ileride sizinle tekrar bir röportaj yaparız. Gençlerimizi de sizlerle tanıştırırız. Gençlik de bizlere destek olacaklarını. Çünkü bizim çocuklarımız, bizim yaşadığımız mağduriyetleri biliyorlar, e, sorunlarımızı biliyorlar ve gençler şunu diyor: biz sizin yaşadığınız sorunları biliyoruz. Sizin hakkınızı almak için biz de varız. Kendileri için de geleceklerinden kaygılı oldukları için bu mücadelede var olmak istiyoruz dediler. Biz de seve seve dedik ve gençlik kollarımızı da kuracağız inşallah. İşte kadın kollarımız zaten derneğimiz açıldığında kurmuştuk. Bu tür faaliyetlerimiz devam ediyor. İnşallah örgütlü bir şekilde gücümüze güç katarak e, mücadelemize devam edeceğiz. Biz bu mücadele içerisinde olduğumuz sürece de e, bu Direncimiz, bu azmimiz devam edecek.
Peki dernek olarak beklentileriniz ve talepleriniz neler?
Şimdi dernek olarak birinci beklentilerimiz bizim önce üyelerimizden beklentilerimiz var. Çünkü e, mağdur olan arkadaşlarımızın derneklere bir destek vermesi lazım. Ki güç olarak biz taleplerimizi karşı tarafa iletebilelim. Bunun için de e, mağdur olan, mağduriyeti yaşamış, mağduriyeti yaşayacak olan kesimlere de diyoruz ki gelin birlikte güç olalım, birlikte hakkımızı arayalım. Bu gücü sağladıktan sonra da karşı taraftan bizim haklarımızı verecek olan kesimler, kimler bunlar? Siyasiler. Siyasiler kimler? Şu andaki hakkımızı verecek olan şu andaki iktidar ve ortağı. Bunlara baskımızı artıralım, bunlardan taleplerimizi isteyelim. Ama önce biz bir güç olalım. Bir olalım, birlikte olalım. Gücümüzü hissettirelim. Beklentilerimiz önce üyelerimizden, daha sonra da devletimizden bizim haklarımızın verilmesi.
Peki e, İnsan Hakları Beyannamesi'ndeki altıncı maddeyle ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Evet, şimdi şöyle bir şey var. Sayın Cumhurbaşkanımız geçenlerde bir beyanname açıkladı. Dedi ki işte bir eylem planı, insan hakları eylem planı açıkladı. Burada sözleşme özgürlüğüne, hukuki güvenlik ilkesi ve kazanılmış hakların dokunulması söz konusu değildir dedi. Ve akşam da, dün akşam da bu e, tekrar pandemi gündemini konuşurken şöyle bir şey söyledi. Hemen e, şuradan okumak istiyorum. Cumhurbaşkanlığı ve bakanlıklar olarak biz bu reformları elbette sahip çıkacağız. Yani e, daha önceki açıkladığı reformlar, insan hakları beyannamesinde açıkladığı reformlar. Toplumun tüm kesimlerinden de kendileriyle ilgili hususların yakın takipçisi olmalarını, herhangi bir gecikme ve eksiklik durumunda konuyu önce ilgili kurumla ardından bizimle paylaşmalarını istiyoruz diyor. Bakın çok güzel bir şey. Tamamen bize anlatıyor burada Sayın Cumhurbaşkanım. Buradan seslenmek istiyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Bir, bir ay önce açıkladığınız insan hakları eylem planındaki altıncı madde ve bugün açıkladığınız bu konuşmanızla tamamen bizi anlatıyorsunuz. Biz diyoruz ki biz Sosyal Sigortalar Kurumu'ndan bu talebimizi ilettik, çare bulamadık ve şimdi sizden istiyoruz. Eğer hakikaten bu söylediğiniz sözlerde samimiyseniz ve bunları uygulayacağınızı beyan ediyorsanız bir an önce E Y T meselesi, meselesinin çözülmesini talep ediyoruz diyoruz. Sözünüzde durun, yaptığınızı sadece sözde değil özde gerçekleştirerek bizlerin haklarını verin. Çünkü bizlerin hakları doksan dokuz yılında maç oynarken elimizden alındı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın sürekli de bir sözü vardır. Dere geçilirken at değiştirilmez diye. Tam da biz oradayız işte. Dere geçilirken at değiştirilmiş, doksan dokuzda çıkartılan bir yasayla haklarımız elimizden alınmış. Devletle yaptığımız sözleşme devletin tek taraflı feshetmesiyle haklarımız elimizden alınmış, mağdur edilmişiz. Bu haklarımızın iade edilmesi için de sizin bahsettiğiniz altıncı maddenin uygulamaya geri geçmesi lazım ve bir an önce de haklarımızın verilmesi lazım. Devlet İnsanını yaşatmakla mükelleftir. Devlet insanların haklarını vermekle mükelleftir. İtibardan tasarruf olmazsa eğer bizlerin itibarı ne olacak? Biz itibarsız mıyız? Bizim de haklarımız verilirse devlet daha çok itibarlaşır diye düşünüyorum. Türkiye genelinde beş milyon imza kampanyası başlatmıştı Gönül Hanım. Ee, ve şu anda beş milyon imzayı geçtiğimiz için aslında e, biz bunu daha çok çabuk geçerdik ama pandemiden dolayı biliyorsunuz standlar falan açamıyoruz. İşte ulaşabildiğimiz insanlarla veya derneğe gelen insanlarla bu imzaları toplamaya çalışıyoruz. Ve beş milyonu geçtiğimiz için biz çıtayı yükselttik. Dedik ki biz beş milyon E Y T'liyiz, çarpı üç on beş milyon yapar. Bunun yanında işte Z kuşağı kendinden e, hangi haklarının alınacağını bilmeyen, işte bir gecede haklar elinden alınıyor biliyorsunuz, bunu sürekli tekrarlıyoruz. Yarın da onların ne olacağı belli olmadığı için o gençlerle beraber çarparsanız bugün otuz milyona yakın bir potansiyelimiz oluyor. Ve dedik ki biz bu imza kampanyasını on beş milyona çıkartıyoruz ve şu anda hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Şu pandemi olmasaydı inanın bugün on beş milyon imzayı çok rahatlıkla toplamıştık. Ama dediğim gibi stand açamamak, işte sahalara inememekten dolayı tabii ki bu süreyi biraz uzun tutmak zorunda kaldık. İnşallah pandemide biraz gevşeme olur, biraz rahatlama olur. Hem dünya adına, hem Türkiye adına, hem E Y T'liler adına biz de faaliyetlerimizi daha çok geliştiririz ve mücadelemizi sürdürürüz.
Peki son olarak e, emeklilikte yaşa takılanlara ve gençler olarak bizler de artık bunlara dahiliz.
Evet.
Ne söylemek istersiniz aynı mağduriyeti yaşayan insanlara?
Ya şimdi şöyle söylenecek çok şey var aslında. Demin başta da söyledim. Mağduriyeti yaşayan insanların önce birlik, beraberlik olması lazım. Güç olması lazım. Bu ülkede artık kitlesel bir güç yok. Yani e, insanlarda bir korku var. Korkulacak bir şey yok. Gelin derneklere üye olun, haklarımızı arayalım. Hak aramak suç değildir. Haklarımızı talep etmek suç değildir. Bunda korkulacak bir şey yok. Bizim derneğimiz İçişleri Bakanlığı'ndan onaylı bir dernek. Kimsenin korkmasına, çekinmesine de gerek yok. Diyoruz ki mağduriyeti yaşayan arkadaşlara ve sizin gibi gençler, yarın bir gün ne olacağı belli olmayan, hangi haklarımız elimizden alınacağı belli olmayan bir gecede birçok şeyin değiştiğini görüyoruz şu günlerde ki yarın da bir gecede daha nelerin gideceğinin farkında değiliz. Bunların önüne geçmek için de kitlesel güç olmak lazım. Haklarımızı hep birlikte aramamız lazım. Elimizden alınan haklarımız için de mücadele etmemiz lazım. Gelin birlikte güç olalım. Biz bu haklarımızı alalım. Ama bugün ama yarın sonuna sonuç alıncaya kadar da mücadelemizden asla vazgeçmeyelim. Bu haklarımız ya verilecek ya verilecek. Başka çaresi yok. Biz de ya alacağız ya alacağız. Bundan dönüş yok. Sonuna sonuç alıncaya kadar da mücadelemizde var olacağız.
Mücadelenize sonuna kadar size destekçiyiz başkanım. Teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sesimiz olduğunuz için. İnşallah bir başka programda daha güzel yayınlarda buluşmak dileğiyle diyorum.